Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimde yüzdelik dağılımla alakalı bir video paylaşımı yapacağım sizlere. Burada kişiler var. Şirkette çalışan kişiler arkadaşlar. Toplam ne kadar bir yılda tabii ki ne kadar satış yapmışlar. İşte 250 bin Dilek yapmış. Esra 325 bin yapmış. Bunların arkadaşlar bir yıllık toplamda ne kadar satış yaptıkları yazıyor. Burası da arkadaşlar şirketin toplamda, yani bu kişilerden toplamda kazandığı miktar yazıyor. Kaç adet satıldığına dair bir miktar yazıyor. Burada da arkadaşlar yüzdelik dağılımları var. Acaba toplamın ne kadarı acaba Dilek'e ait? Bunu bulabilmek adına arkadaşlar yüzdelik dağılımını da buldurabileceğimiz bir konu anlatacağım aslında sizlere. İlk başta işlemimizi yaptıktan sonra tabii yüzdelik olarak bunları dağıtmış olacağız. Şimdi bunları silelim isterseniz. Şöyle sildim. Hatta burayı da silelim. Şimdi öncelikle toplam ne kadar, kaç adet satıldığını yıl içerisinde bunu bulmamız için eşittir diyoruz. Tabii ki topla diyoruz arkadaşlar. Sizin sürümlerinize göre değişebilir. Sadece topla olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bazen toplam olarak da aldırabilirsiniz. Eğer toplu olmuyorsa mutlaka toplamdır. Bunu unutmayın. Versiyonlara göre değişebiliyor çünkü bu Excel'in sürümlerine göre diyelim. Şimdi böyle seçtikten sonra biliyorsunuz toplam aldırma işlemi bu şekilde yapılıyor. Parantezi kapatıp Enter tuşuna bastım. Toplamda 6.530.242 adet satılmış. Geliyoruz buraya. Acaba Dilek'e düşen miktar yüzdelik olarak kaç fayda sağlamış yüzde olarak onu bulmak istiyorum. Eşittir diyorum arkadaşlar. Önce 250.000'i seçiyorum. Ardından bölü diyorum arkadaşlar. Ve toplam satış tutarını seçiyorum. Şimdi Enter'a bastığınızda %4 olarak gelir. Bunu normalde şu şekilde gelecektir size. Şu şekilde gelecektir arkadaşlar. 0,038 şeklinde gelecektir. Bunu tabii ki de yüzdeye çevirebilirsiniz. Nereden çevirebilirsiniz? Şuradaki yüzde işareti var arkadaşlar. Şuraya tıkladığınızda yüzde olarak bunu çevirtebilirsiniz. Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğinizde bunu yanlış yapacaktır. Neden diye soracak olursanız da şöyle çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şurası arkadaşlar sabit kalmak zorunda. Neden? Çünkü 1 6, 1 6, 1 6, 1 6 doldurum kulpundan tutup çektiğinizde burada hep bir altını bir altını alabilir ama burada bir altını bir altını alamaz. Neden? Çünkü biz bunu kullanacağız her seferinde. O yüzden bunu sabitliyorum. F4 ile birlikte arkadaşlar eğer masaüstü yani laptop kullanıyorsanız arkadaşlar FN ile birlikte F4'e basın lütfen.
Basıp arkadaşlar ardından F4'e bastıktan sonra tekrardan Enter yapıyorum. Şimdi doldurma kulpundan tutup çektiğinizde şu şekilde yüzdelik dağılımlarını da bulmuş oluyorsunuz. %4 olarak, %5 olarak arkadaşlar hepsinin bütün kişilerin şirkete sağladığı yüzdelik oranlarda bu şekilde bulunmuş oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Videoları yayınlamaya devam ediyorum. Eğer yeni giriyorsanız, yeni bakıyorsanız videolarıma eski videolara da bakabilirsiniz. Çünkü farklı örnekler, ileri Excel'e yönelik farklı uygulamalar var. Onlara da bir göz atarsanız sevinirim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone değilseniz de abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.